Şekildeki araçlardan birincisinin hızı saatte kök 18 kilometredir. Uzunluğu kök 288 kilometre olan bir yolu ikinci araç birinci araçtan 1 saat erken tamamladığına göre ikinci aracın hızı saatte kaç kilometredir diye soruluyor. Şimdi burada verilen uzunluğa baktığımızda kök 288 kilometre olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda birinci aracın hızı da kök 18 kilometre olarak verilmiş. Bu iki sayıyı A kök B şeklinde yazmaya çalışırsak 288 aslında 144 ile 2'nin çarpımı. 144 karekökün içerisinden 12 olarak çıkacak. 12 kök 2 olarak da söyleyebiliriz buradaki yolun uzunluğunu. Aynı zamanda aracın hızına baktığımızda da kök 18'i yani 9 çarpı 2 şeklinde yazdığımızda 9 da kökten 3 olarak çıkacak. 3 kök 2 olarak söyleyelim buradaki aracın hızını da. Şimdi burada yol eşittir hız çarpı zaman formülü hatırlayacak olursak burada yolumuz zaten 12 kök 2 olarak verilmişti. Birinci aracın hızı da 3 kök 2 olduğuna göre buradaki zamanı bulmaya çalışalım. 12 kök 2'yi 3 kök 2'ye böldüğümüz zaman burada zamanı 4 olarak bulacağız. Yani birinci araç bu yolu 4 saatte tamamlamıştır aslında. Şimdi soruda bize ikinci araç birinci araçtan 1 saat erken tamamladığına göre dediği için ikinci araç da yolu 3 saatte tamamlamıştır diyebiliriz. Aynı şekilde bu formülü kullanarak ikinci aracın hızını hesaplayalım bu sefer. 12 kök 2 eşittir. Hızını bilmiyoruz, çarpı. Burada artık 3 saat yazacağız çünkü 3 saatte yol almıştı. 12 kök 2'yi 3'e bölersek eğer buradan 4 kök 2 olarak bulmuş olacağız. 4 kök 2 ikinci aracın hızıdır. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.